Selam canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizi özlüyor mu sorusunu kartlarımıza soracağız. Kolektif bir açılımdır. Uyumlu olanları kendinize alabilirsiniz. Uyumsuzları evrene geri gönderebilirsiniz. Zamansız bir açılımdır. Videoya ne zaman denk gelirseniz eğer alıp kabul edebilirsiniz. Alma verme dengesi için aramızdaki akit takip etmek üzeredir arkadaşlar. Takip etmeyi, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Takip çok önemli. Altını çizerek söylüyorum çünkü unutuyorsunuz takip etmeyi, üzülüyorum. Takip, beğeni ve yorum önemli canlar. Seni özlüyor mu dedik. Aklındaki kişi seni özlüyor mu? Özlüyorsa neden bir adımı yok? Bu bitiş keskin bir bitiş mi? Aklında var mısın? Düşüncelerinde var mısın? Üçüncü kişiler var mı? Aklındaki kişi, kalbindeki kişi seni özlüyor mu? Kolektif bir açılım belirtmiştim videonun başında. Hemen kartlarınızı hızlıca okumaya geçeceğim. Buradaki vaktimiz kısıtlı biliyorsunuz. Videolarımız üç dakikalık. Aklındaki kişi seni özlüyor mu? Çok güzel çıktı. <laughs> Okumaya geçeceğim şimdi. Aklındaki kişi e, geri dönüş sürecine ne kadar uzatsa da sürekli aklında seni taşıyor. O burada olsaydı böyle yapardı, şöyle olacaktı. O burada olsaydı şöyle derdi, böyle tepki verirdi. Sürekli seni ve seninle yaşadıklarını şimdiki hayatına uyumlamaya çalışıyor. Diğer insanlarla kıyas yapıyor kendi zihninde, sonra seni bu kadar e, benimsediği için kendine kızıyor. Kadersel bağları kendi kopardı ve bitişe sürüklediği için vicdani bir rahatsızlık yaşıyor. Sensiz olamayacağını anladığı için nasıl aniden bir bitiş kararı aldıysa aniden tekrar bir dönüş enerjisine girebilir. Özlem onu af dilemeye doğru itiyor ve pişmanlık hisleriyle beraber size ufak tefek adımları olabilir çünkü kendinden de taviz vermek istemiyor. Egosu çok yüksek, sanki bir anda tamamen otoritesi yıkılacak ve kontrolü kaybedecek pasif bir duruma düşmekten çok korkuyor. O sebeple sizin atmanızı sağlayacak, hani sizin adım atmanızı sağlayacak davranışlarda bulunabilir. Şimdi melek kartımızı çekelim. Güven dedi. Tereddüt ediyorsun, bunu geçiştirme. Kökenine in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil dedi melek kartlarımız. Evrenin bütünün hayrına olsun canlar.